Evet, yükselen oğlaklar, bu ay tutulmasında oldukça sizler için de etkin bir tutulma olacak. Sağlığınızı, günlük rutinlerinizi ilgilendiren yeni kararlar almak durumunda olacağınız bir tutulma. Hijyeniniz, bedensel sağlığınız ve bakımınıza daha çok özen göstermeniz gerekecek bu süreç zarfında. Zaten <clears throat> bu ay tutulmasının etkisine girdiğimiz için birçoğunuz buna başlamış olmalı. Yine çalışma ortamınız ve günlük yaşamınızın, ilişkilerinizin yarattığı stres ve sorunlar, bunun sonucunda geri çekilme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu konularda uzun zamandır zorlandığınız için fiziken ve ruhen yorgun hissedebilirsiniz kendinize sevgili yükselen oğlaklar. Yani bir süre kendinizi inzivaya alacaksınız ki en doğru kararı vermiş olursunuz. Böyle daha az kalabalığın size iyi geleceğini idrak edeceğiniz, ancak mevsim geçişinin getirdiği süreçte bağışıklık sisteminizi güçlü tutmanız gerektiğini de buradan size bir altyazı olarak geçeyim. Zira bünyeniz bu aralar hastalığa çok yatkın görünmekte. Yine aynı zamanda iş ortamınızda çalışma arkadaşlarınız ile ilgili veya çalışanlarınız ile ilgili değişimlere gidebilirsiniz. Ticari sektörde olanların iş potansiyellerini daha da büyütecekleri, riske atacak bir borca girme ihtimallerinin yüksek olduğunu, fakat bunu önermeyeceğimi de özellikle belirtmek istiyorum sevgili yükselen oğlaklar. Sağlığa dikkat sevgili yükselen oğlaklar.